Evet millet, bir Spider-Woman kalmıştı. E, kostümünü aldım ve videosunu çekmedim. Bugün de bu karakteri de video çekeceğiz şimdi. Bir bakalım bu karakter e, en azından şeyde kullanılıyor mu? Baş düşmanda falan kullanabilir miyiz? Yani liderliği falan fena değildi ama en azından bir P V performansında görmek lazım. Evet, şurada kategori üç, şey kategori üç diyorum. Potansiyel yeteneği biraz uzun sürdüğü için e, hasarımızı ikinci kez tetikledi. O da biraz problem tabi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çift destekle girdim ve yirmi dokuzuncu seviye gibi bir seviyede girdim. Aslında çok yüksek bir seviye de değil. Hani bu seviyelerde en azından zorlanmaması lazım bu karakterin. Şöyle bakalım. Ne kadar canı gidecek. Fena gitmiyoruz şimdilik. Evet, kafese yakalandık. Sorun yok. Yani şey kadar iyi görünmüyor. Ama o, gerçi çok bir canı da kalmamıştı. Boşuna kullandık altıncı yeteneği de, neyse. Ee, arkadaşlar Spider, Spider-Man iki bin doksan dokuz kadar ya da bir Miles Morales kadar tabii ki hasarı yok. yetmiş seviye halini kastediyorum Miles Morales'in bu arada. Ee, iki bin doksan dokuzun da sanki biraz daha iyi bir hasarı vardı. Çünkü iki bin doksan dokuzu biz kaçıncı seviyede test etmiştik? kırk mıydı? otuz dokuz muydu? Gayet iyi bir seviyede test ettik aslında. Hani ona rağmen tamamlayabiliyordu ama bu karakter de fena görünmüyor ama gene de hmm, beklediğim performans değil. Şurada bir sonraki faza geçer miyiz? Bu arada arkadaşlar bu karakteri dikili taşla test ettiğimi söyleyeyim. Aklınızda olsun. Şöyle gelelim şuraya. Evet, devam edelim. Yani ejderha fazına kadar test etmemiz yeterli olur sanıyorum. Şurada saldırı yapacak, yapmadı. Bir daha saldıralım biz. Ama burada yapacak. Hareket hızı ortalama diyebilirim. Ee, yani çok hızlı bir karakter değil. O yüzden de biraz hareket ederken dikkatli hareket etmeniz lazım. Gayet güzel. Bakalım nereye kadar inecek. Evet. Arkadaşlar e, ejderha fazına yani on bir x'e iki dakika yirmi dört saniye kala geldik. İdare eder. Yani çok büyük bir olayını göremedim ama e, kötü de değil. En azından sadece lider yapmamışlar. Az buçuk kullanılabiliyor. E, farklı bir yerde test edelim. Evet, bir de Infinite Ultron'da girdim arkadaşlar on dokuzuncu seviyede. Bakalım burayı tamamlayabiliyor mu? Bir de burada test edelim.
Evet, başlangıcı çok iyi yapmadık sanki. Burada hasarımı kaçırdım. Arkadaşlar dediğim gibi altıncı yeteneği çok uzun sürdüğü için e, hasarımı tekrardan devreye sokuyor. Bu yüzden de hasarımı kaçırıyorum bir nevi. Biraz daha kaçalım. Evet, şurada barı da olacak bu gidişle. Evet, ölmeseydik iyi de tekrar başlayalım. Evet, gene hemen hemen aynı noktaya gelip başlattım ama bu sefer optimizasyon <laughs> uyguladı. Pek iyi olmadı. O yüzden de şunu tamamladıktan sonra gene bakacağız hasarına. Yani sanırım arkadaşlar Infinite Ultron'u tamamlayacağız da gene de hasarı pek iyi değil ya. Tamamlarsak bile zor bela tamamlayacağız gibime geliyor. Gerçi tamamlayamayabilir. Evet. Yok yani çok iyi değil gibi ya. Sanırım arkadaşlar bu karakteri daha çok lider bir karakter yapmışlar. Şeye çok girmemişler. Şöyle kaçalım. Hani şurada gene optimizasyon uygulayacak. Bence devam etmenin anlamı yok. Zaten tamamlayamayacak gibi. Ee, şimdi arkadaşlar girip biraz karakterden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bu karakteri bence yeteri kadar gördük. Ee, daha fazla başka yerlerde test etmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Null'un yirmi dokuzuncu seviyesini tamamlayabiliyor. Ama e, çift destek koydum yanına. Yani e, dikili taş var ama gelişimi hiç de fena değil. E, yani ona rağmen gene de pek iyi bir hasar olduğunu söyleyemem ve Infinite Ultron'da tamamen problem çekiyor. on dokuzuncu seviyesini bile tamamlayamıyor. E, yani bu da bu karakteri P V'de pek iyi yapmıyor. Hani P V P'de falan iyi mi derseniz aslında P V P'lik pek özellikleri de yok. Şöyle hani destek şeylerine falan baktığınız zaman, yeteneklerine falan baktığınız zaman şurada bir süper zırh var ama e, P V P'de arkadaşlar bu tak yani e, bu tarz e, özellikler yeterli değil. En az dört beş özellik falan olması lazım ki e, P V P'lik özellik o zaman e, P V P'de boy gösterebilsin. Hani bunlar dediğim gibi yeterli. Gene burada alınan hasarda azalma falan filan var da yeterli değil arkadaşlar. <laughs> O yüzden de P V P'de de pek yeterli olmayacak. Bu karakterin amacı aslında daha çok liderliği, bir de desteği. Ee, size liderliğinde örümcek hislerine sahip müttefikleri yüzde kırklık bir saldırı artışı ve tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği veriyor. Bir de kostüm pasifinde de gene örümcek hislerine sahip müttefikleri saldırı uğrunda zincir darbe hasarında azalma sağlıyor yüzde otuz kadar. Hedefin kaçınma oranının yüzde yirmi beş kadarını yoksa ve baş düşmanlara verilen temel hasarı yüzde otuz beş kadar artırıyor. Peki e, örümcek hislerine sahip karakterler kimler? Şuraya baktığınız zaman görünür. Şur-, şuradan üstüne bastığınız zaman çıkıyor. İşte e, arkadaşlar bu yeni gelen Özelliğin e, en güzel tarafı da şu. E, aynı zamanda eski kostümleri de işin içine katıyor. Mesela burada Doktor Ahtapot'un eski kostümü var, gördünüz mü? Şimdi tıklayınca Doktor Ahtapot'a girdi ama tekrar dönelim karaktere. Ee, şöyle girelim. Yani gördüğünüz üzere Doktor Ahtapot'un eski kostümü de baz alıyor. Yani aslında eski kostümleri de örümcek hislerine sahip diğer kostümleri de burada görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bence bunu çok iyi yapmışlar. Bunun dışında bahsettiğim üzere arkadaşlar bu e, özellik hangi karakterlere etki, etkiyor? E, buradan görebiliyoruz. Miles Morales var, Spider-Man var, iki bin Örümcek Adam iki bin doksan dokuz var, işte Chasm var, e, İpek karakteri var, Örümcek Şövalye var, e, Spider-Gwen falan var ki Spider-Gwen'in e, güncelleme alacağı yönünde bir söylenti de var, onu da söyleyeyim. Bu karakter bir güncelleme alabilir. Yani özellikle buradan hangi karakterler güçlü derseniz arkadaşlar Spider-Man ve e, Miles Morales karakterleri özellikle güçlü. Gene iki bin doksan dokuz karakteri de aslında hiç de fena değil. E, o karakter de e, yani biraz ortalamaya kayan bir karakter ama gene de kullanışlı bir karakter arkadaşlar. Hani o, o tür karakterlerde lider olarak kullanabileceksiniz bu karakteri. Gayet bu karakterlerin hasarını falan artıracak, hatta aldıkları hasarda da azalma sağlayacak. Ee, bunun dışında bu karakterin biraz da gelişiminden bahsedelim. Ee, arkadaşlar kostümü nadir. Ee, sizden kostüm seçeneklerinden zaten bahsetmiştim güncelleme geldi sıra ama gene şurada ufak bahsedeyim. Ee, Robbie Reyes kostümünü istiyor. Corvus Glaive kostümünü istiyor. Üçüncü seçenekten Gilgamesh istiyor. Diğer ikisini hatırlayamıyorum ama onlardan da bahsetmiştim. Daha sonrasında özel ekipman olarak e, yüzde yüz seksenlik hasar artışı bir dikili taş var. E, artefakt olarak e, içgüdü kritik hasarını artıran bir artefakt var. I S O sekizleri e, full değil. Kartal'ın gözü getirmişim. Belki daha sonra fulllerim. Türünü dörde kadar basmışım. Yeteneklerden son üçü full. Karakter ekipmanı kısmında çiftler saldırı var. Odun yok ve detay kısmına baktığım zaman da gerekli P V özellikleri full. Evet millet, yani benim fikrim dediğim gibi bu karakterin daha çok lider ve destek olduğu yönünde. Ee, ben olsaydım eğer kostümünü sadece lider amaçlı falan alırdım. Ee, onun dışında kesinlikle kullanım amaçlı almazdım. Onu da söyleyeyim. Yani güçlü bir gelişim vermeye de gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet millet, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.